Doğa yaşıyor olabilir. Karım kazadan sağ kurtulmuş olabilir.
Doğa'yı diziye tekrar geri döndürmek isteyen herkes videoyu beğenerek yorumlarda sayılarını göstersinler ve gücümüzü herkese gösterelim arkadaşlar. Asil uzun süredir peşinde koştuğu gerçeğe sonunda ulaşmış ve yaşayan kişinin kim olduğunu kesin olarak öğrenmiştir. Fakat buna rağmen öğrendiği bu şoke edici sırrı kimseyle paylaşmamaya kararlıdır. Çünkü yaşayan kişinin kendisi dışında hiç kimsenin bu durumdan haberdar olmasını istemediğini çok iyi anlamıştır. Bu yüzden Doğa'nın kaldığı hastane odasında Abidin'in içeri girmesine bile izin vermez. Hatta sert bir bakışla onu dışarı çıkararak odada yalnız kalmayı ister. Bu tavır, Doğa'nın saklanmak konusundaki kararlılığını ve Asil'in de bu kararı saygıyla değil, daha çok stratejik nedenlerle desteklediğini açıkça göstermektedir. Doğa'nın geçirdiği ağır kaza yalnızca fiziksel değil, psikolojik olarak da onu derinden yaralamıştır. Yüzünde oluşan kalıcı izler onu geçmiş hayatından tamamen koparmış. Ailesinin, özellikle de Fatih'in karşısına bu haliyle çıkmak fikri onun içini paramparça etmiştir. Bir zamanlar sevildiğini hissettiği, kendini güvende sandığı o büyük aile bağları artık ona yalnızca utanç, acı ve baskı hissettirmektedir. Bu yüzden Doğa, aldığı büyük yaralara, maruz kaldığı devasa kayıplara rağmen hayatına yeni bir başlangıç yapabileceği bir uzaklığı seçmiştir. Entrikalardan, aile baskısından, Ünal soyadının altında ezilmekten bıkmış olan Doğa için uzaklaşmak bir kaçış değil, nefes alma çabasıdır. Artık sonsuza dek bu karmaşadan uzak durmak istemektedir. Asil ise bu durumdan çıkarabileceği tüm ihtimalleri düşünmeye başlamıştır. Çünkü Asil için her kriz bir fırsattır. Her yıkım yeni bir oyun planının başlangıcı olabilir. Doğa'nın hala hayatta olması Asil'in zihninde tehlikeli ihtimaller doğurur. Ancak bu kez şartlar onun lehine değildir. Çünkü hem Doğa'nın kararlılığı hem de çevresindeki baskılar Asil'in bu sırrı istediği gibi kullanmasını zorlaştıracaktır. Yine de Doğa'nın ölmek yerine kendi isteğiyle kaybolmuş olması, diziyi izleyen seyirciler için bir nebze olsun rahatlatıcı bir gelişme olmuştur. Seyirciler, karakterin tamamen öldürülmemiş olmasını bir teselli olarak görmektedir. Fakat Doğa'nın yüzündeki değişiklik nedeniyle geri dönmesi halinde başka bir oyuncu tarafından canlandırılacak olması, izleyicilerin tüm heyecanını söndürecek büyük bir handikaptır. Bu yüzden dizinin yapımcıları da bu ihtimali tamamen kapatmış, Doğa'nın geri dönüşü meselesini senaryodan çıkarmıştır. Böylelikle Doğa'nın yaşadığı gerçeği Asil ile onun vicdanı arasında bir sır olarak kalmaya mahkum olmuştur. Tüm bu yaşananlara rağmen Asil, Doğa'nın hayatına yeniden karışmak istese de şirkette Ömer'in artan baskısı, sert uyarıları ve kararlı tavrı Asil'i istemeden geri adım atmaya zorlar. Ömer, Asil'in çevirdiği dolapları sezmeye başlamış ve onu sıkıştırmak için elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Asil için bu durum kontrol edilemeyen bir tehdit haline gelmiştir. Bu yüzden Doğa'yı kullanarak elde etmek istediği avantajları en azından şimdilik rafa kaldırmak zorunda kalır. Öte yanda Başak ve Fatih'in ani evlilik kararı herkesi şaşkına çevirmiştir. Bu kararın duyulmasıyla birlikte aile içinde adeta bir deprem yaşanır. Abdullah, kendi ailesinin itibarını ve oğlunun geleceğini koruma adına Tuncay'a karşı büyük bir savaş başlatır. Karanlık bağlantılarını, gücünü ve nüfuzunu kullanarak Tuncay'ı tutuklatmayı başarır. Fakat bu zafer aslında göründüğü kadar parlak değildir. Çünkü bu hamlenin bedelini oğlu Fatih'in ödeyeceğini henüz fark etmemiştir. Tuncay'ın intikamı dolaylı yollardan gelecektir ve bu da en çok Fatih'i vuracaktır. Şirkette ardı ardına çıkan krizler, çalışanların huzursuzluğu, finansal sarsıntılar ve yönetim kaosu artık kontrol edilemez bir hale gelmiştir. Bu kaos ortamında Ömer, Asil'e karşı savaş ilan eder. Artık açık açık hareket eden Ömer, Asil'in şirket içinde kendisine zarar vermesini engellemek için tüm maskelerini indirir. Asil de buna karşılık kendi savaşını başlatır. Ünal ailesinin kurduğu düzeni içeriden bozacak hamleler atarak gücünü kanıtlamaya çalışır. Stratejik zekasıyla bilinen Asil her adımını ince ince hesaplar. Fakat bu kez hem Abdullah hem Ömer Asil'i ciddi bir tehdit olarak görmeye başlamış ve onu kontrol altına almak için birleşmişlerdir. Bu durum Asil'in önüne büyük engeller çıkaracak, onun güç savaşını daha da zorlaştıracaktır. Artık Asil'in attığı her adım hesap gerektiren, risk içeren, sonucu belirsiz birer kumara dönüşmüştür. Tüm bu şirket savaşlarının arka planında Nursema da kendi cephesinde sessiz fakat oldukça derin bir mücadele vermektedir. Salkım'ın eve geliş amacını anlamaya çalışan Nursema, onun davranışlarındaki tuhaflığı hemen fark eder. Salkım dışarıdan masum, uysal, sakin görünse de gerçekte çok daha karanlık bir niyete sahiptir. Nursema'nın içgüdüleri Bu kez ona yanılmadığını söyler. Salkım, Işıl gibi açık ve göze çarpan bir düşmanlık sergilemek yerine çok daha sessiz, çok daha derinden ilerleyen bir taktik benimsemektedir. Yüzüne taktığı masumiyet perdesi aslında ustaca hazırlanmış bir stratejinin parçasıdır. Evin içinde kimseyi rahatsız etmeyen, sessiz adımlarla dolaşan, gerektiğinde anlayışlı bir yüz ifadesi takınan Salkım bu sakin tavrıyla Nursema'nın güven duvarının küçük küçük çatlamasını hedeflemektedir. Gerektiği yerde alçak gönüllü, gerektiği yerde mağdur, gerektiği yerde iyi niyetli görünen Salkım, Nursema'nın karşısında hiçbir zaman direkt bir karşı cephe oluşturmaz. Bunun yerine ben buradayım ama senin karşında değil yanında duruyorum mesajı verir ve bu mesajı yalnızca davranışlarıyla değil, ses tonuyla, bakışlarıyla, konuşurken seçtiği kelimelerle bile hissettirir. Ancak tüm bu özenle kurgulanmış davranışlar Nursema'nın içgörüsünü kandırmaya yetmemektedir. Çünkü Nursema, Salkım'ın gerçek niyetinin kendisine değil genç kızına yöneldiğini fark etmiştir. Salkım'ın kızının etrafında dolaşırken takındığı yapay nezaket, fazla yumuşak ses tonu, aşırı ölçülü konuşmalar ve gereksiz ilgiler Nursema'nın kalbine ağır bir şüphe yerleştirir. Her anne gibi o da çocuğunun zarar görebileceğini sezen içgüdüsel bir tedirginliğe sahiptir ve Salkım'ın davranışları bu tedirginliği günden güne büyütmektedir. Salkım'ın gerek evdeki küçük sohbetlerde gerekse kızına kurduğu ince yakınlıklarda belli belirsiz bir hesap güttüğünü sezmek Nursema'yı içten içe tüketmektedir. Geceleri uyurken bile Salkım'ın kızının geleceğiyle ilgili niyetlerinin karanlığını düşünmekten kendini alamaz. Bu yüzden Nursema için Salkım'ın varlığı sıradan bir misafirlikten çıkmış, evin içinde yavaş yavaş kök salmaya çalışan tehditkar bir gölgeye dönüşmüştür. Diğer yandan Fatih ve Başak'ın evlenme kararının yarattığı gerginlik artık yalnızca iki kişi arasında yaşanan bir kriz olmaktan çıkmış, aileden aileye yayılan çok daha büyük bir gerilime dönüşmüştür. Ünal ailesinin her köşesinde konuşulan bu evlilik sanki görünmez bir ateş gibi herkesin ruhunu kavurmakta. Sessiz tartışmalar, fısıldaşmalar, bakışlar arasında dolaşan öfke kıvılcımları giderek büyümektedir.